Aslında dünya küçük puzzle parçalarından ibaret ya. Sizdeki o puzzle parçaları bunlar ve kendi dünyalarınızı yaratmanızı bekliyoruz. Merhaba. İsmim Burçin Gürbüz. 10. Zeki Yurtbay Seramik Tasarım Yarışması'nın jürilerinden bir tanesiyim. Bu seneki konumuz boz yap, boz yapma. Ben mimarım ama teknoloji sever bir mimarım ve uzun zamandır da yazılımla uğraşıyorum. Oyun motorlarıyla da bayağıdır çalışıyorum. Özellikle sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik, karma gerçeklik. Bugünlerde ise Metaverse tasarımı yapıyoruz. Yani aslında sanal mekanlar tasarlamaya başladık. Seramik modüler bir malzeme ve istediğiniz şekle, istediğiniz formasyona getirebiliyorsunuz. Ama bunun içine de oyun katarsak bambaşka bir hayale geleceğinizi düşündük. O yüzden de boz yap, boz yapma hikayesiyle başladık. Aslında dünya küçük puzzle parçalarından ibaret ya. Sizdeki o puzzle parçaları bunlar ve kendi dünyalarınızı yaratmanızı bekliyoruz. Bu tema aslında çok geleneksel bir doğumun diyelim. Çünkü topraktan gelen bir inşai doğum var. Bu geleneksel doğumun biraz daha dijitalleşmiş halini, daha oyunlaşmış halini anlatıyor benim için. Düşünsenize, yani çok uzun süreli bir şirket var ve sadece seramik, karo bu tarz yapılarda bu tarz hikayeler üretiyorlar. Biz de ne yapıyoruz? Biraz da dinamikleştirip özellikle genç tasarımcıları içeriye almaya çalışıyoruz ki farklı kültürlerde farklı topraktan gelen hikayeyi yansıtalım diye. Dijitalleşmenin sonucu aslında herkes için biraz korkutucu ama şimdi toprak dediğimiz hikayeyle bence çok bağdaşıyor. Kültür demek toprak. Bunu unutmayalım. Kendi kültürümüzde oyunlaştırarak, dijitalleştirerek anlatacağımızı düşünüyorum. Aslında küçük modüller var. Bir Lego var elimizde. Bu Legoların inşası da bizde ve dizaynı da bizde. Ama bu Legolardan oluşacak yeni tasarımlar tamamıyla kullanıcının elinde. Sizin tasarlayacağınız şey bir bütün değil, olası bütünlüklerin parçası. O yüzden dikkat ettiğiniz şey biraz daha algoritmik bir düşünce yapısı, daha analitik bir hikaye ve dizaynı, tasarımı işin içine koyup böyle harmanlayacağınız bir yapı bekliyoruz aslında. Bu yarışmalar bence çok önemli. Gerçekten ihtiyaçları da almış oluyoruz yarışmalarla birlikte ve biraz daha farklı vizyonlar, farklı detaylar da içeriye katmış oluyor. O yüzden bu kurumun bu yarışmayı düzenlemesi inanılmaz bir lütuf. 10. kez düzenlenen bir yarışmadan bahsediyoruz. 10. demek 10 yıldır demek, unutmayın bunu. Ve bu gelenekselliği kırmış bir sürdürülebilir yarışmadan bahsediyoruz. Ve her sene farklı konseptlerle çıkıyorlar. Bizler aslında artık sahiplenmeye ihtiyaç duymayan bireyler olduk. Yeni neslin çağı da böyle sahiplenmeye ihtiyaç duymuyoruz. Yani gidip bir şey satın almak yerine onu kiralamayı ve deneyimlemeyi tercih ediyoruz. Benim bir ev satın almama gerek yok. Nasıl olsa var olan bir evin içinde yaşayabiliyorum. Ya da bir şeyi satın almak değil de o bir şeyin parçası olmak. Yapboz hikayesi de deneyimleyin, Olmadı mı? Bozun, bir daha yapın. Bozun, bir daha yapın. Ya da sizin istediğiniz şeyi bir başkası farklı anlam çıkararak yapılabilir. Çünkü biz bir modüler parçalar dizayn ediyoruz. Bu kadar basit.